Efendim herkese merhabalar. Bu videomuzun konusu Rusya'nın söz konusu İslam ve İslam dünyası olunca Çarlıktan beri sahtekar, rezil, namussuz, ahlaksız ikiyüzlülüğüdür. Bugün e, Putin'in Amerikan emperyalizme ve e, küreselcilere İran'ı satması Putin'in ahlaksızlığı değil, bireysel ahlaksızlığı değil. Bir Rus devletinin genetik ahlaksızlığı, rezilliği ve namussuzluğudur. Kızgınım çünkü yani siz bir ülkeyle stratejik e, müttefiklik anlaşması yapıyorsunuz. Müttefiğinize saldırı oluyor. Siz sesinizi çıkarmıyorsunuz. Halbuki siz savaştayken sizin müttefiğiniz eliniz, elinde ne var ne yok hepsini gönderiyor. <clears throat> Hele o kamikaze İran dronları olmasaydı Ukrayna'da sen şimdi nerelerde, nerelere kadar kaçmıştın Rusya. Çok net söyleyeyim. Yani bu konuda Rusya gerçekten tarihe geçen bir namussuzluk yaptı. Yani Rusya, tekrar söylüyorum, tarihe geçen bir namussuzluk yaptı. İran'a bakış açımı biliyorsunuz, bu Siyonist Şii mollaların o ahlaksız rejimlerini. Şimdi arkadaşlar, e, yani İsrail söz konusu olunca Rusya hep üç maymun oynuyor. Siz tarihten bir örnek verin. Çok yakın tarihte bin dokuz yüz altmış yedi Arap-İsrail Savaşı'nın aslında İsrail'in ölüm savaşı olacaktı. Cemal Abdülnasır'ın başını çektiği Arap cephesi müthiş hazırlanmış, bütün savaş planları falan yapılmış. Ancak savaşa girdiklerinde dünyaya rezil oldular. Sebebini söyleyeyim. En büyük sebep o günkü Sovyet Rusya'nın yaptığı ihanetti. Abdülnasır bir yandan Amerikalılarla falan geçinirken, iyi geçinirken öbür taraftan Rusya tamamen yöneldi. Hele e, Suriye'deki işte rejimler falan, Ürdün, hepsi Rusya oynuyorlardı. Yani Rusya'nın müttefikiydiler. Rusya bu Araplar sayesinde Akdeniz'de, Akdeniz'e adım atabildi. İşte biliyorsunuz Suriye'nin Tartus'ta askeri üsler kurdular, deniz üsleri kurdular. Peki ne oldu o, o şeyde? Arkadaşlar savaş hazırlıkları falan yaparken ee, tabii olarak mühimmat stoku yapıyorsunuz. Mısır ordusu bütün füze, roket, bütün demeyeyim ama yüzde yetmiş seksenini füze, roket, bomba, muharebe silah, araç, gereçlerini şeyden aldı. Lojistiğini Rusya'dan satın aldı. Ve savaşa giriştiler. Ha bu arada savaşa girişmeden daha uçaklarını kaldırmadan İsrail, Mısır'ın uçaklarının hangi nerede saklandığını eliyle bulmuş gibi gidip hepsini indirdi. Mısır Hava Kuvvetleri felç oldu. Sonra yıllar sonra çıktı ortaya, ee, bu koordinatları Ruslar vermiş.
Şaşırdınız değil mi? Tamam, uçaklar gitti. E peki o füzeler, toplar, tanklar, tüfekler ne oldu? Rusya'nın Mısır'a gönderdiği füzelerin yüzde doksan beşi ya ateşleme sistemi yoktu, ya arızalıydı, ya da ateşlenince ateşlendiği yerde parçalanıyordu. Her ateşlemede en az otuz tane asker ölüyordu Mısır ordusunda. Yukarıdan şey Suriye bastırmış, geliyor Suriye ordusu. Mısır'dan aşağı, yani ikiye böleceklerdi İsrail'in gücünü ve Kudüs'te buluşacaklardı. Zaten o savaştan sonra Colan tepelerini, Golan diyorlar ama onun adı Colan'dır. Colan tepelerini İsrail işgal etti. Rusya öyle bir kazık attı ki, bakın tekrar söylüyorum, Mısır'a verdiği füzelerin büyük bir kısmında ateşleme sistemi yoktu. Bazılarının ateşleme sistemi çalışmıyordu. Ateşleme sistemi çalışanlarının yarısından fazlası ile ateşlendiği anda olduğu yerde patlıyordu. Ve binlerce Mısır askeri öldü. Cemal Nasır, Abdülnasır o gün anladı nasıl bir tuzağa düştüğünü. Ve Türklerin müthiş bir atasözü var. Çok affedersiniz, el alemin emanetiyle gerdeğe girilmez derler Türkler. Kendi tırnağınla kendi başını kaşıyacaksın. Başkasının tırnağına güvenip başını kaşıma ya kaşındıracak hale getirmeyeceksin. Bakın ne oldu? Türkiye Kurtuluş Savaşı'ndan sonra tam elli yıl, tam elli bir yıl bekledi. altmış üçte Kıbrıs'a asker çıkacak teknesi yoktu Türkiye'nin. yetmiş dörtte gitti, fethetti, işgalden kurtardı Kıbrıs'ın bir kısmını. bin dokuz yüz doksan bir şey, Birinci Karabağ Savaşı'nda, o savaşta da oradaydım arkadaşlar. Yurttaş olarak oradaydım. Orada Elçi Bey Türkiye'den helikopter istedi. Türkiye'nin helikopter gönderecek gücü yoktu. Bir de tabii Süleyman Demirel gibi bir adam vardı, korkaktı. Çok korkaktı arkadaşlar ve veya korkağa oynuyordu. Süleyman Demirel burada emperyalizmin tıpkı Bülent Ecevit gibi nöbetçisiydi. Bülent Ecevit ve Süleyman Demirel biri sağda görünüyordu, biri solda. İkisi de emperyalizmin Türkiye'deki nöbetçi amiriydiler. E Süleyman Demirel iki tane helikopter gönderip de Karabağ'daki sivilleri kurtarmadı ve orada maalesef soykırım uyguladı Ermeni katiller. Ruslar her zaman Arap İslam dünyasında Yahudilerle ilgili, Siyonistlerle ilgili bir şey söz konusu olunca Rusya hem Sovyet dönemi hem Putin dönemi, hem Putin'den önceki o sarhoş neydi şimdi adı aklıma gitti. Bu üç dönemde de hep Yahudilerden, Siyonistlerden yana yer aldılar. Bunu niye bugün söyledim? Bugün e, işte Rusya Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Maria Zaharova işte bir e, açıklama yaptı. Saint Petersburg Uluslararası Ekonomik Forumu'nda basın toplantısı düzenledi. Basın karşısına çıktı. E, Moskova'nın Washington'ı İran'a karşı askeri eylemlere müdahale etmemesi konusunda uyardığını, bunun kontrol edilemez sonuçlar doğuracağını söyledi. Yani bir yandan İran'a da gaz verirken öbür yandan da çok sıkıştığını söylüyor. Kontrol edilemez sonuçlar doğuracağını söylüyor. Benim maskem düşecek, yoksa İsrail'i açıktan desteklemek, desteklemek zorundayım. Bunu Washington'a söylemedi. Washington'ı yönlendiren üst akla söyledi. Bu Putin'in sözüdür. Bu Putin'in sözü. Maria Zaharova kendi başına, hatta Sergey Lavrov Dışişleri Bakanı bile Putin'in onayı isteği dışında tek kelime edemez. Zaharova devam ediyor hikaye okumayı. Diyor ki özellikle Washington'ı duruma askeri müdahalede bulunmak konusunda uyarmak istiyoruz. Bu gerçekten öngörülmeyen olumsuz sonuçları olan son derece tehlikeli bir adım olacaktır diyor. Tekrar vurguluyor bunu. Bu şu demek, kardeş sen oraya açık böyle savaşa müdahil olursan ben İran'a destek edemem ve benim yüzümdeki maske düşecek. Düşünün ya, nasıl bir ahlak, nasıl bir namus, nasıl bir insanlık anlayışınız var. Siz oturup müttefiklik anlaşması yaptığınız, stratejik anlaşması yaptığınız ülke saldırı olunca, ki İran saldıran taraf değildi. Siz kenarda duruyorsunuz, topu ortada çeviriyorsunuz. Ya İran, Ukrayna Savaşı'nda elindeki ne kadar Şahi dronları varsa hepsini gönderdi. Ve sizin o İran'ın kamikaze dronları olmasaydı siz Ukrayna'da biraz zor zor bu, bu, bu yerlere ge- gelebilirdiniz. Veya geldiğiniz bu yerlerde zor tutunurdunuz. Arkadaşlar, Ruslar böyledir. Şuna emin olun. İster Çarlık, ister komünist rejim, ister Putin diktatoryası, ister Batı tarzı bir demokrasi de olsa, sözde Batı tarzı. Türkiye'de maalesef Batı tarzı demokrasi kurbanıdır. Rusya'nın söz konusu Orta Doğu olunca, İslam coğrafyası olunca birinci ve kesin tercihi her zaman Siyonizmin, Siyonist İsrail'in yanındadır. Bu da şunu gösteriyor. Rusya'nın Orta Doğu'daki dış politikasını belirleyen Siyonist akıldır. Bu kadar. Bu kadar net. Ve İranlılar Ruslara güvenmenin bedelini ağır ödüyorlar. Anladığım kadarıyla benim Kuzey Kore'deki o sevimli diktatörüm el atıyor. Çin el atmış. Sevimli diktatörüm de diyor göndereyim istiyorsan. Talep ederse göndereceğim diyor.
Bu savaşın kaybedeni çok net söylüyorum. Birinci kaybedeni evet Netanyahu, Siyonist Netanyahu ve kuzeni Siyonist Hamenei. İkinci kaybedeni ise Rusya Federasyonu'dur. Sabırla izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone değilseniz abone olmanızı rica ediyorum. Ayrıca aşağıda beğen butonuna basarsanız sevinirim efendim. Hoşça kalın.